Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elektromıknatıs yapacağım. Elektromıknatısı nasıl yapacağım? Ne yapınca görürsünüz arkadaşlar. Malzemeleri sayıyorum. Hemen malzemeleri saymaya geçelim. Bakır tel. Hmm. Hangi boyutundan diye sorarsanız kalın değil. Yani aslında çok kalın bir bakır tel. Ama siz böyle kalın almayın. Ben bunun neden olduğunu anlatacağım. Sonra bir tane tombul muydu, şişko muydu? Tombul değil, ne şişkosu ya. Tombul pil. Yani şunlardan. Bir tane de arkadaşlar şöyle bir çivi. Ama bu çivi böyle zigzaklılardan olmasın arkadaşlar. Böyle dönen var ya. O matkap yardımıyla. Çok pardon. Matkap yardımıyla e, takılanlardan değil. Çekiçle takılanlardan, dümdüz olan şundan arkadaşlar. İsterseniz hemen yapılışına geçelim. Öncelikle bakır teli çivimize doluyoruz böyle. Kalın almayın demiştim. Bu yüzden dolarken çok zorlanırsınız. Ben çok zorlandım. Hatta ben yapamadım. Babam bile zor yaptı. Böyle arkadaşlar. Şöyle geçiriyorsunuz. Şurada aralıklar olacak şekilde. Şöyle. Sonradan arkadaşlar tombul pili böyle takıyorsunuz. Aa, bir şey unuttum yine ya. Arkadaşlarım söylemişti zaten. Hep unutuyorsun diye. Kusura bakmayın. Böyle çekecek şeyleri getirmeyi unuttum. Hemen getiriyorum. Kusura bakmayın. Biraz beklettim. Siz bunu ilerletirsiniz. Çok kusura bakmayın biliyorum. Keşke kusura bakmasaydım. Özür dilerim. Burada böyle ay, saçım da kaydı. Şöyle şeyler var. İğneler. Şimdi arkadaşlar bu iğneleri size göstereyim. Şöyle şuralarına pil koyalım. Ha, evet. Oralarına ne koyacağız? Ah, evet. Demir tozları koyalım. Tak. Ve tak. Buraları da pille durdururuz. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi başlayalım. Tombul pili. Pili. Şöyle takıyoruz.
Hey, olmadı. <clears throat> Evet. Sonra çiviye tutturuyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Pili bırakıyorum. Mıknatıs etkisiyle biraz kalabilir. Ama evet, düştü zaten. Şimdi gördünüz mü? Çivi. Şu çiviye de aldıralım. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun nedenini hemen açıklıyorum. Barajlardaki elektrik üretme mantığıyla yapmışlar. Buradan elektrik geliyor. Böyle dönüyor dönüyor dönüyor. Oraya da mıknatıs etkisi sağlıyor arkadaşlar. O yüzden öyle oluyor yani. Hemen bitirelim. üç dakika geçiyor. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve benimle kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.